Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videoda sizlere çift anadal programı kapsamında ders alma sürecine ilişkin bilgiler aktarılacaktır. Programa kaydınız yapıldıktan sonra size anadalınıza ek olarak çift anadal programı içinde danışman atanacaktır. Danışmanınızdan anadal ve çift anadal programları arası eşdeğerlik tablosunu alarak eğitiminiz boyunca hangi derslerden muaf olacağınızı ve hangi dersleri seçmeniz gerektiğini öğrenmelisiniz. Çift anadal yapan öğrenciye ikinci anadal programı için ayrı transkript düzenlenir. Birinci anadal programında alınan eşdeğer dersler ikinci anadal programı transkriptine işlenir. İki programa birden saydırılan dersler öğrencinin her iki programındaki dönem kaydında yer alır ve her iki transkripte de gösterilir. Çift anadal programına 3. yarı yılda başlayan lisans öğrencileri her yarı yıl en fazla 15, 5. yarı yılda başlayanlar ise her yarı yıl en fazla 20 AKTS ders alabilir. Çift anadal programına ikinci yarı yılda başlayan ön lisans öğrencileri her yarı yıl en fazla 15, 3. yarı yılda başlayanlar ise her yarı yıl en fazla 20 AKTS ders alabilir. Anadal programından mezun olan ÇAP öğrencisine İnönü Üniversitesi Ön Lisans ve Lisans Eğitim ve Öğretim Yönetmeliği'nin 22. maddesi hükümleri uygulanır. ÇAP öğrencileri, devam ettikleri her iki program içinde, İnönü Üniversitesi Ön Lisans ve Lisans Eğitim ve Öğretim Yönetmeliği'nin hükümlerine tabidir.